Merhaba sevgili dostlarım, 500 Tilki ekranına hoş geldiniz. Dostlarım, harika bir videoyla karşınızdayım. Arbalet hakkında geniş çapta sizlere ayrıntılı bilgi aktarmıştım video içerisinde. Şimdi bu video içerisinde ruhla alakalı özel ayrıntılara değineceğiz ve sizlere arbaleti kuvvetlendirip güçlendirdikten sonra hangi rakipleri alabiliriz? Gücümüz kaç olursa olsun. Diyelim ki şu an benim şu an güncel olan güç kapasitem 20 milyon 747K. Rakibin gücü 21 milyon da olabilir, 22 milyon da olabilir, 23 milyon da ve 25 milyon da olabilir, fark etmez. Alabileceğiniz, rakibi alt edebileceğiniz taktikler ve ayrıntıları eğer değerlendirirseniz karşı rakibi alt edebilirsiniz. Şimdi bu video içerisinde konumuz olan ruhla alakalı konuya geçelim. Fakat geçmeden önce bundan önceki videoda benim hazırlamış olduğum bir kombin vardı, combo vardı. Beceri ve petler kısmında. Şimdi ekranın da sağ tarafında görmüş olduğunuz gibi önceki kombodu. Yani eğer elinizde bunlardan varsa mavi, kırmızı, yeşil beceri ve petlerden bunları bu şekilde değerlendirin. Zaten ben sizlere aktarıyorum bilgileri. Videonun da yorumlar kısmında bu beceriler, bu petler yoksa yazın. Gerektiği takdirde Discord kanalımızda videonun açıklama kısmından katılın. Orada sizlere yardımcı olalım. Geniş çapta da yardımcı oluyoruz. Şimdi ben şöyle bir petleri bir değiştiriyorum. Akabinde becerileri değiştiriyorum. Benim şu an güncel olan pet ve beceri sistemim bu şekilde. <clears throat> Öncelikle ruhlara bir değinelim. Daha sonra kısa bir şekilde onlara da bakarız, onları da gözlemleriz. Onları tekrardan geniş çapta part 2 olarak arbalet hakkında geniş çaplı ayrıntılara değiniriz. Arbaleti nasıl, nerede daha iyi kullanabiliriz, hangi düşmanları tercih etmeliyiz, hepsini ayrıntılı bir şekilde sizlere parça parça aktaracağım. Şimdi ruh sizde açıldığı zaman direkt burada savaş ruhu elde et kısmına gelirsiniz. Her gün belli bir kapasiteye kadar ilerleyebiliyoruz. Sınırsız gücümüzün yetebileceği kadar üst zirvelere tırmanamıyoruz ruh denemesinde. Sana oyun belli bir kapasiteye kadar veriyor. O kapasiteyi tamamlıyorsun. Diğer yenilenen günde tekrardan belli bir kapasiteye kadar ilerliyorsun. İlerledikçe artık yeşiller maviye dönüyor, yavaş yavaş mavi açılıyor. İlerleyen zamanda ne açılır ben de bilmiyorum. Ben de yeni yeni sizlerle beraber keşfediyorum. Keşfettiğim ayrıntıları sizlerle paylaşıyorum. Buraya geldik. Burada yapabildiğimiz gün içerisindeki maksimum kata ulaştıktan sonra almış olduklarımız arasında onları bekletiyoruz. Ruh dileğine geldik. Şimdi ruh dileğinde burada sol üst tarafta sizin ruh haklarınız var. Bunları buradan basıp buradan kırmızı yani efsanevi ruh çıkartırsanız ve bir de kendi karakterinize, klasınıza göre bir özellikle çıkartırsanız yemede yanında yat. Şimdi gelelim. Benim mesela bir tane var. Ben bir tane basayım buraya. Ne gelmiş? Mavi geldi. Çöp.
Şimdi geldik ruh parçalamaya. Bu ruh parçalama kısmında burada sınırsız derseniz hepsini seç kısmında her şeyi seçiyor burada. Fakat siz mesela diyelim ki bir tanesi mesela can basma kalsın diyorsunuz. Can basmayı bu şekilde belirleyebilirsiniz. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Üstün seviye bak yok mesela. Kaliteli seviye sadece mavileri seçti. Nadir seviye ve altı sadece mordan başlıyor ama onun bir üstüne çıkmıyor. Epic'e geçtiğimiz zaman Epic şu an olmadığı için onu göstermiyor. Bu şekilde seçip buradan da sentezleme, parçalama yapabilirsiniz. Şimdi sentez kısmına geldiğimiz zaman bu ruh etkinliği açıldığında ilk sentezle alakalı yapacak herhangi bir işlevimiz yok. İlerleyen zamanlarda olacak. Peki ilerleyen zamanda nasıl bir işlevimiz olacak? Ona da değinelim. Buradan değil tabii ki. Onu yan pencereden değineceğiz. Bak mesela görmüş olduğunuz gibi çift kılıç bağlantısı. Bende bir adet var. İki adet olursa aynısından ya da pardon aynısından diyorum. Yanlış yönlendirmeyeyim. Yan kısım demiştim ya. Yan kısımda bu şekilde mesela kahraman ruhu ölmez petini bu şekilde parçalayıp bunların ikisini birleştirip kırmızıları parçalayıp birleştirip bunları craftlayıp burada ölümsüz olan beceriyi elde edebiliyorsunuz. Bu şekilde bilginiz olsun. Tabi bunlar ilerleyen zamanda. Şu an mesela açılmış, bak kaç gün olmuş. Bende bile hala aktif değil. Aktif olabilir mi? Olur. Para yatırırsam belli bir ruh kapasitesinde kırmızıları tekrardan çıkarıp onları birleştirebilirim. Fakat ben buraya para harcamak yerine burayı yavaş yavaş kat etmeye çalışıyorum. Her şeyi paraya verip her şeyi parayla oynarsak oyunun bir amacı kalmaz. Zaten oyun pay to win, evet bunu hepimiz biliyoruz. Fakat emek vererek, emek sarf ederek de belli kademelere kendi azmimizle vermiş olduğumuz zamanla geleceğiz. Şimdi arkadaşlar burada 8 adet boş alan var. Bunlar sizlerde belli günlerde kat kat yükseldikçe açılır. Mesela benim burada bir tane boş yer var. Ben burayı niye boş bıraktım ona da değineceğim. Şimdi ben ilk orada ruh denemesi yaptığımda bana kritik vuruş bonusu geldi. Yani vuruşumu bonusluyor, yani kırmızı çıkartıyor saldırılarımı. Kritik vuruş bonusu. Ben bunu 20 yapmışım. Bunu da combo saldırı hasarı da. Bunu da ben Klan Savaşı marketinden aldım. Yani bu ruh denemesinden çıkmadı. Sizler de o şekilde oradan 10.000 10.000 mi 12.000 mi neydi? Oradan alabilir. Oradan kendi klasınıza göre istediğiniz ruhu seçebilirsiniz. Aynı zamanda bana savunma çıkmıştı. Savunma da işimi görüyor fakat çok fazla da işimi görmüyor. Hatta savunmayı bir seviye yapmışım. Ya Ahmet olur mu? Savunma yani sana rakibe karşı mücadele ederken sana bir savunma sağlıyor. Hayır öyle değil efendim, öyle değil. Öyle değil. Savunma her şeyde işe yaramıyor. Mesela şu an savunma benim hiçbir işime yaramıyor. Evet belli bir savunmaya ihtiyacım var tabii ki. Yok değil yani savunma kalkıp da sıfır edeceğiz değil. Belli bir savunmaya ihtiyacım var. Fakat savunma nerede, hangi aşamalarda işe yaramıyor? Onlara değineceğim bu video içerisinde.
Şimdi burada normal saldırı hasarı vermiş. Aynı zamanda bir level bırakmışım. Burada kritik hasar direnci vermiş. Yani kritik hasarlara karşı direnç sağlıyoruz. Karşı rakip bize kritik vurdukça biz ona direnç sağlıyoruz. Yani onun kritiğini azaltıyoruz. Ona da değineceğim ilerleyen zamanlarda. Saldırı bonusu aynı zamanda önemli. Mesela ben şu an yeni bir ruh almak istediğimde seçilebilir kısmından klan savaşlarında ben saldırı bonusunu alacağım. Artık bu sarıdan oraya geçeceğim. Şu an elimde kırmızı olmadığı için bunu 4 seviye yapmışım. Saldırım biraz daha kuvvetli olsun. Peki neyden dolayı kuvvetli olsun? Onu da bu video içerisinde deneyeceğim. Bu video içerisinde deneyeceğim, deneyeceğim deyip bu bütün parçaların hepsini kenara bırakıyorum. Hepsini aynı şekilde bu video içerisinde sizlere aktaracağım. Bilginiz olsun. Şimdi sağlık bonusu gelmiş. Sağlık bonusu önemli. Hangi aşamalarda önemli? Eğer elinizde klon varsa önemli. Çünkü sizin sağlık barınızın %30 kadarıyla klon kendine klonda bir can barı oluşuyor. Can sayısı oluşuyor. O can sayısıyla sizin önünüze geçiyor. Hem kalkan işlevi görüyor hem de karşı rakibe saldırıyor. O esnada saldırırken eğer sizin üzerinizde bir sersemletme yoksa rakibi tın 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 kritik ve combo vuruşlarla, normal vuruşlarla indirebilirsiniz. Sağlık klon elinizde varsa önemli. Fakat benim elimde var klon. Ekranda da görebilirsiniz beceri kısmında. Fakat ben yine buradan sağlığa yüklenmedim. Buradan sadece combo ve kritiğe yüklendim. Şimdi benim bu kombom dün 27 seviyede, 28 seviyede. Burası da 10-11 seviye filandı. Biraz daha bir şeyler kattım. Burası değiştirdim. Şimdi bunları tekrardan bozacağım. Bakın şimdi, fakat bozmadan önce sizlere bir ayar göstermek istiyorum. Bakın. Şu an arena sıralamasında birinciyim. Sunucular arası maçta üçüncüyüm. Birinciydim dün. Daha 4 tane buradan var. 5 tane de elmasla alacağım. Yine hakkım var. Neden elmasla alıyorum? Çünkü burada shop kısmında her saldırıda, başarılı saldırıda 5 5 5 5 bu şekilde topluyorum bunları. 2000 olduğunda yine buradan uyandırma kristali alacağım. Bak mesela klan savaşı marketinden seçilebilir kırmızı ruh. Şimdi bunu aldığınız zaman bu şekilde geliyor. Sizler direkt ruh kısmına geçtiğiniz zaman hangi ruhu kullanmak istiyorsun? Saldırı mı? Buraya bastığın zaman direkt sana o çıkıyor. Oradan saldırı bonusunu seçiyorsun ve saldırı olarak seçilebilir hale geliyor. Seçilmiş hale geliyor. Şimdi şöyle ben biraz da size karakterimle alakalı bir şeyler göstereyim. Ben mesela sıralama listesinde birinciyim. Klanda biz toplu olarak Türkiye klanı olarak zaten birinciyiz. 1 milyon 142K gücümüz var. Sunucular arasında 11.yim.
Hesabım gerçekten çok kuvvetli. Karşımda yani rakip karşıma geldiği zaman buz haline dönüşüyor ve buz bir anda eriyor. Pof, bir anda eriyor rakip. Onları da sizlere göstereceğim. Nasıl bu hale getirdim bu arbeleti? Onları da sizlere parça parça elimden geldiğince, dilim döndükçe aktarmaya çalışacağım. Lamba kısmında 24'e bastım. 25'e doğru gidiyorum. Ve özellik olarak combo sersemletme geldi. Sersemletme gerçekten harika bir şey. Rakip sersemlediği zaman çat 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 vuruyorsun rakibe. Kritik vuruş, sersemletme geldi. Combo saldırı ve kritik vuruş geldi. Çok güzel. İkisi de harika özellikler. Çok iyi özellik geldi. Şimdi kalıntıya değinmiyoruz bu videoda. Kalıntıya başka bir video içerisinde değiniriz. Bu videomuzun ana konusu ruh olduğu için ruhla alakalı. Şimdi öncelikle bir arkadaşımıza saldıralım. Mesela Kenan, gel seninle bir konuşalım Kenan. Bir Kenan'a merhaba diyelim. Bakın iyi izleyin. Şimdi birazdan ruhu parçalayacağım, değiştireceğim. Bak. Şimşek çaktı. Benim klona vurdu. Canım da biraz indirdi. Fakat beni sersemletti. Beni sersemlettikten sonra benim sersemlemem kalktığı gibi çat işi bitti. Ansızın işi bitti. Geriye sarıyorum savaşı. Bak. Bak beni sersemletiyor. Hiçbir şey yapmıyorum. Sersemletmem kalktığı gibi rakip gidiyor. Eridi bitti gitti. İşte arbelet bu şekilde kullanılmalı. Gelelim diğer arkadaşımıza. <clears throat> Black Noir. Black Noir arkadaşımız da Kenan arkadaşımız da çok güzel istatistiklere sahipler. Kenan arkadaşımızın klona ihtiyacı var. Klon ihtiyacı olduğunda kafa kafaya gidebiliriz. Çünkü onun istatistikleri de iyi. Fakat Black Noir arkadaşımız da çok güzel petler ve beceriler çıkardı. Gerçekten harika. Dün klon da çıkardı. Bakın şimdi klona karşı klon, rakibe karşı rakip, dişler meydanda. Hadi bakalım. Arkadaşımıza bir merhaba diyelim. Bak. Şimşeği çaktı. Benim burada canım gitmedi. Klonun canı gitti. Bak. Gördünüz mü? Bak. Kritiklere bak. Kritikleri görüyorsunuz değil mi? O da bana kritik vuruyor. Ben de ona kritik vuruyorum ama benim kritiklerim eritiyor. Buz haline geliyor ve karşında rakip eriyor. Şimdi geldik ruh kısmına. Unutmayalım sayıyı. 23-20. 500 elmas vererek bunları sıfırlayabilirsiniz. Ben bak burayı sıfırladım.
Bunu sıfırlamayayım. Bak şimdi. Bunu sıfırlamıyorum. Bunu 30 yapacağım. Bak bunu 30 yaptım. Bu arada sıfırladıktan sonra kritik hasarıma bakın. Şiddetli hasar 591'e düştü. Combo saldırım 4900, yani 5000 diyelim ona. 30 seviye oldu. Şimdi buna yükleniyorum. Bitti. Bakın. Bitti. Tekrardan saldıracağım şimdi aynı rakiplere. Aradaki farkı görmenizi istiyorum. 658. Bak şimdi Black Noir'e tekrardan gidiyorum. Bak kaç tane vurdum. Gördünüz mü? Kritik fazla patlamadı. Kaç tane vurdum bak. Kaç tane vurdum. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Burayı sıfırlıyorum. Sıfırladım burayı. Usta burayı 20. Burayı 25 yapalım, biraz daha arttıralım. Geri kalanları buraya verelim. Çünkü combo da önemli. Combo 17, kritik vuruş bonusu 20, 25 oldu. Tekrardan gidiyorum Black Noir'e. <clears throat> Arasındaki farkı görün. Çünkü yani normal saldırılar beceriler ve petlerle resmen ölüm makinasına dönüşüyor. Ölüm makinası. Bak. Gördünüz mü? Kritikleri. Bir daha giriyorum. Bak onun klon eridi bitti gitti. Benim klon az kaldı. Bak. Gördünüz mü? Ve benim canım da biraz indi. Şimdi tekrardan eski haline çeviriyorum. Burayı 20 yapacağım. 20. Burası da 22. Ha, bunu 21 yapmışız. Neyse sıkıntı yok. Bak şimdi. Şimdi arkadaşımız izlerken ya Ahmet hep de bana merhaba diyorsun der. <laughs> Sakın yanlış anlamasın. Ben sadece arkadaşlara video içerisinde gösteriyorum. Benim klon da gitti bu arada fark ettiyseniz. Bak. Kritiklere bakın. Bak. Normal saldırı değerleri hemen hemen gözükmüyor. Normal saldırı değerleri hemen hemen gözükmüyor.
Bak şimdi. Bak. Gördünüz mü? Bak eridi bitti gitti. Kritik çalıştı mı? Meydana geldi mi? Dağıtıyor abi meydanda. Ruhları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Fakat her ruh sıfırlaması 500 elmasa mal oluyor. Arkadaşlar bilginiz olsun. Bu şekilde ruhlar arasında değerlendirme yapın. Eğer arbalet kullanıyorsanız combo, kritik vuruş, saldırı bonusuna yüklenin. Oralara yüklenin. Kanat açıldı. Kanatla alakalı da sizlere sırt takısında neler yapmışım onlarla alakalı da farklı bir video içerisinde değineceğim. Videonun beğenme butonuna basıp destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar şimdi aynı zamanda şunu da videoyu sonlandırmadan size son bir savaş sahnesini göstermek istiyorum. <coughs> Şimdi ben burada üçüncüyüm. Jix miydi? Bakın şimdi. Adamın nihai sağlığı 2 milyon. Benim 1 milyon 750. Adamın saldırısı 52 milyon. Benim 67 milyon. Ben öndeyim. Adamın savunması 19 milyon. Benim 13 milyon. Saldırı hızı da 4.18, benim 3.7. Combo saldırısı 101 yapmış. Yani %101. Benim 79, 80 diyelim. Kritik vuruş 32, benimki 50. Şimdi şiddetli hasar. Kritik vuruş bonusu demiştik ya. İşte oradan almış olduğumuz değerler bizi 1266'ya kadar yükseltti. Rakibin ise 600. Çok pardon. Rakibin ise 600. Şimdi kritik hasar direnci de önemli. Sadece kritik hasar bonusuna bakmak kafi değil. Yetersiz olur. Kritik hasar direncine de bakmamız lazım. Adamın kritik hasar direnci 315. Benim buradan 1266'yı komple sil süpür. Oradan da biraz süpür. 314'ü burada eksi yap. O şekilde değerlendir. Kritik hasar direnci benim de aynı şekilde. Bu adamın 600'dü ya. Bende de 300 var. Aslında bu adamın kritik hasarı, yani şiddetli hasarı 600 değil 300 olarak bakmak gerekiyor. Şimdi combo saldırı katsayısına bakalım. Benim 4360, adamın 7680. Benden kat kat fazla. Bakın benden kat kat fazla. Karşı saldırı katsayısı arbaletle alakalı değil. Bu tamamen savaşçıyla alakalı ve bugün karşı saldırının nasıl bir yani güç olduğunu bugün gördüm. Bir savaşçı bana saldırdı. Gerçekten ben ona her kritik patlattığımda o kritikler bana geri döndü. Ve ben tabii kaybettim. Savaşçı iyi mi? İyi. Ama arbaletin karşısında durabilecek adamı da pek tanımıyorum.
Çünkü birçok oyuncu öyle yanlış istatistikler ekliyor ki oyununa, öyle yanlış setler ekliyor ki, itemler ekliyor ki, mesela aşırı item çıkarmış. Ölümsüz item çok güzel. Kritik combo vermiş, aşırı gitmiş orada sersemletme, karşı saldırı çıkmış. Hemen direkt onu ekliyor. Arkadaşım ekleme. Görüntüye aldanma. Özellikleri takip et. Combo saldırı, kritik vuruş. Özellikleri takip et. Şimdi diyelim ki burada yaldızlı da bana bu ikisi gelmeseydi. Bana buradan mesela bende de öyle çok böyle dandik şey yok ki bende de. Hep yani benim arbalete göre şeyler, özellikler. Çok böyle dandik bir şey yok bende. Hepsi aynı. Benim hepsi arbalete göre. Hani karşı saldırı, geri çekilme, pardon geri kaçınma gibi özellik gelir. Diyelim ki yaldızlıya geçtiniz. Alma. Alma. At gitsin. Alma. Ya da yan tarafta farklı bir kıyafet tarzına ekle. Yarın öbür gün karşı saldırıyla alakalı bir savaşçıya geçmek istersen orada değerlendirirsin. Arbaletle alakasız. Bu yüksekte 20 milyon 747 olan gücün artmasına yani bakma, takılma oraya. Orası az olsun önemli değil. Önemli olan senin arbaletle, eğer arbaletse karakterin arbaletle alakalı uyumlu olan özellikler önemli olan. Görüntü önemsiz. Görüntüye aldanmayın kesinlikle. Bakın mesela Black Noir. Oradan bir örnek vermek istiyorum bununla alakalı. Çünkü o aynısını yaptı. Dediğimi yaptı. Bakın. Ölümsüz var. Bak adam aşırıyı çıkarmış. Yaldızlıya geçmiş. Yaldızlıyı çıkarmış ama burada ölümsüz var. Şimdi bu adama burada aşırı ve yaldızlı gelmedi mi? Mutlaka geldi. Yaldızlı gelmediyse bile, çünkü yaldızlıya yeni geçti. Aşırı Allah bilir kaç tane geldi. Ama adam şuna takılıyor. Görüntüye takılmıyor. Kritik vuruş, combo saldırı. Adamın istediği özellik bu. Ben diyor görüntüye takılmıyorum. Benim karakterimle uyum haline gelebilecek olan görüntü değil, özellik diyor. Ve doğru kararı da veriyor. Sizler de aynı şekilde değerlendirin. Şimdi o az önce sunucular arası sıralama maçında Jix isimli arkadaşımızın saldırısına bakalım. Özelliklerini okumuştuk. 7 milyon 600 kombosu vardı. Benim 4600 küsur attı. Jix. Bakın. İyi izleyin. Bak. Beni sersemletti. Şimşek çaktı. Canımı indirdi. Kombomu aldı. Ve karşımda eriyor.
Gördünüz mü? Karşımda eridi bitti. Ve ben bu adama saldırdım biliyor musunuz? Benim değerlerimin düşük olmasına rağmen ben bu adama saldırdım çünkü biliyorum alacağımı. Ya kafa kafaya gideceğim ya da biraz canımla alacağım düşüncesiyle saldırdım ve dediğim de oldu. Neden? Çünkü arbaletimle alakalı bütün kılık kıyafetimi üzerime giyindim. Karşı tarafın hataları çok. Evet, arbaletle alakalı özelliklerini yüklemiş, sayılarını, değerlerini arttırmış ama diğer kısımlar çok hatalı. O hatalardan besinlendim ve zaferle savaşı kazandım. İkinci savaşımıza bakalım. Bak yine aynı şekilde saldırmışım. Bir gün sonra yine saldırdım. Bak bu da mesela ondan önceki saldırdığımın bir gün öncesi. Bakın. Bak. Kritiklerin diğerinde çalışmıyor, burada çalışıyor. Eridi bitti, buz oldu. Hani nerede senin 7600 kombon? Karşımda pof oldu. Neden? Çünkü abi senin set diziliminde sıkıntı var. Beceri kritik vuruş. Seninle alakalı değil. Evet, etkileşim olur ama seninle alakalı değil. Combo saldırı güzel. Onu koymuşsun. Karşı saldırı seninle alakalı değil. Kombodan dolayı koymuşsun, güzel. Kritik combo. Bu tam senlik. Combo kritik. Kritik combo. Kritik combo. Bak çok güzel gitmiş. Combo beceri saldırı. Combo sersemletme çok güzel gitmiş. Sersemletme combo çok güzel gitmiş. Kritik combo çok güzel gitmiş. Bakın şimdi. Kaçınma 25, benim 28. Sersemletme benim 12. Yani %12 sersemletiyorum rakibi. Rakip sersemle değil. Bak şimdi arkadaşlar bir tane şey var. Beceri var. Ne diyor? 3 saniye boyunca karşı rakibi sersemletir. Peki ne yapıyor? Pardon, 1,5 saniye boyunca. Bu silahsızlaştırma, bu değil. Rakip sersemleyince sana fazla vuramıyor. İşte bu becerideki özelliği ben %12'ye çıkardım. Deli gibi saldırıyor bu sefer karakter. Çünkü niye? Rakip zayıflamış. Deli gibi saldırıyor. Evet arkadaşlar, ruhla alakalı sizlere aktarmak istediğim bunlar. Fakat sadece böyle ruhla alakalı derken ruhla alakalı böyle düz böyle kafadan anlatmak istemedim. Ruhla alakalı aynı zamanda savaş görsellerini gösterip savaşla alakalı istatistiklere bakıp da bu şekilde değerlendirip ruhta yapılması gerekenleri eminim çok iyi anlamışsınızdır, anladığınızı düşünüyorum. O zaman değerlendirin. Ve bir sonraki video için beğenme butonuna basıp yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.